Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzel geçsin inşallah. Güzel bir hafta olsun. Balık burçları için de öyle. Balıkla yükselen burcu balık olan arkadaşlar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak sevgili balıklar. Evet, e, güzel. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Rahatlama var hayatınızda. E, sizde de öyle çıktı. Bir rahatlama var ve bir e, sorundan, bir problemden kurtuluyorsunuz ya da bununla ilgili bir çözüm elde ediyorsunuz. Şimdi bazılarınız e, bir şeyleri bitiriyorsunuz. Bazılarınız e, iş yerinden ayrılmak olabilir. O işte işte miladınız olabilir. Orayı bitirebilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Bazılarınız e, ilişkinizi bitirebilirsiniz. Bazılarınız belki evlilik e, problem yaşayanlar için söylüyorum. Bazılarınız belki evliliğini bitirebilir. Yani bir bir şeyi kesiyorsunuz, yani bitirmek, koparmak, e, ayrılmak durumunuz var sevgili balıklar. Bu e, şey de olabilir aslında, negatif olmanın dışında e, ne bileyim e, bekarsınızdır, evlilik e, hayatına geçersiniz. Bu bekarlık dönemini bitirebilirsiniz. E, aileden uzaklaşırsınız, evden uzaklaşırsınız. Artık yeni bir yuvanız olabilir. Böyle bir durum var. E, bazı balık burçları içinde nik, e, nişan, söz gibi durumlar olabilir. E, sanki buradaki şeyde biraz e, mantık var, biraz beğeni, hoşlanma var ama biraz sanki burada mantık devreye girecek. Yani belki de tanışacaksınız. Çok uzatmadan nişan söz takabilirsiniz. E, biraz mantığınızı kullanarak hareket edebilirsiniz. E, tamam ben artık e, düzen kurmak istiyorum deyip bu şekilde e, hareket edebilirsiniz. İşte baktım, gözlemledim, bu yeter. İşte nasıl biri olduğunu anladım. Ben artık e, bu kişiyle evlenebilirim diyebilirsiniz. Yani çok uzun sürmeyecek. Yani e, tanışırsınız işte belli bir süre, uzun bir süre hani böyle insanlar böyle birlikte olurlar ya, hani böyle ciddiyete gitmezler. Sanki böyle bir şey değil de e, en azından söz nişan durumunuz olabilir. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Bekar olan arkadaşlar için e, dediğim gibi birazcık sanki böyle bir e, mantık şeyi gibi, evliliği gibi geldi. Evet, tanışıyorsunuz, tamam öyle bir durum var ama hani gördüm, aa aşık oldum ya da ben bunu çok sevdim gibi değil. Yani birazcık ortalarda belki bir tanıştırma da olabilir bu ama sonuçta o kişiyi göreceksiniz e, ve gözlemle, gözlemliyorsunuz da e, onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bazılarınız da bir şeyleri bitiriyor. Belki kötü olan bir durumdan kurtulmak olabilir. Yani bir e, bir şeyi sonlandırma durumunuz var. E, sevgili balıklar, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, bu dönemde e, Şimdi bir takım e, hırsızlıklara, işte e, ne bileyim bir şey çantanızı çaldırmayın, buna dikkat edin. Yani ne bileyim bir yerde işte düşürebilirsiniz de kendiniz de bunu yaratabilirsiniz. İşte düşürürsünüz, birisi alır mesela. Sanki böyle bir kayıp yani, ama bu böyle cüzdan, bir çanta ya da bir telefon bir şey olabilir. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Çalıntı ya da kayıp olabilir dediğim gibi. Yani e, bırakırsınız bir yerde, unutursunuz, başka biri alır. Bu da e, aynı şey. E, M harfi, A harfi, N harfi, e, N e, harfi, evet üç tane harf çıkmış. Böyle birinden haber alacaksınız. Bir de T var burada. E, böyle e, bu harfleri olan biri olabilir ya da işte size de vardır. Böyle bir konu olacak, bir konuşma yapacaksınız bu kişiyle. E, Bacak bölgenizle ilgili sorunlar yaşıyor olabilir misiniz? Ya da hanede böyle biri var. Sanki bu bacağıyla ilgili, yani bacak kısmı, yani bacağı şişiyor olabilir, bacaklar işte ufak bir şey geçiriyor olabilir. Yani e, yani oturur gibi tam yatmıyor da ama böyle sanki bacak kısmında bir şey var. Belki bir operasyon e, geçirmiş olabilir. E, böyle biri var. Hatta yanında da bunun birileri, hani böyle ziyarete gelirsiniz ya, o durumdaymış gibi. Başı, başında birileri var ama tamamen yatan birisi değil. Dediğim gibi oturur vaziyette. Ama sanki dediğim gibi böyle belinin altı bacak kısmı ile ilgili bir şey var konu. Siz mi birini e, fazlasıyla e, nasıl söyleyeyim, el üstünde tutup o konuma layık olmayan birini oraya çıkardınız ya da <laughs> biri mi sizi bilmiyorum. Sanki birisi böyle birini böyle el üstünde tutuyor, böyle yükseltmiş ve yüceltmiş. Ama burada ya bir nankörlük var ya o kişi oraya layık değil, oraya çıkmış ama e, yani eğer siz bunu yaptıysanız siz öyle görüyorsunuz. O öyle ahım şahım biri olmayabilir. E, bu, e, bu bir kadın erkek ilişkisinden de bahsedebiliriz. Ya da böyle birine ne bileyim arkadaşınızdır, çok değer veriyorsunuzdur falan. Belki o size o kadar değer vermiyordur ya da e, işte bu bir e, kadın erkek ilişkisi olabilir ya da karı koca ilişkisi olabilir. Yani balık kadınısınızdır, eşinize çok fazla değer veriyorsunuzdur. Böyle e, Pervane oluyorsunuzdur. Adam kıymet bilmiyordur. Ya da balık erkeğisinizdir. Siz karınıza bunu yapıyorsunuzdur. Kadın kıymet bilmiyordur. Yani de, e, hani böyle o oraya layık değil ya da fazla yükseltiyorsun o kişiyi gibi bir durum var. E, o kişiyi birden indirebilirsiniz e, yükselttiğiniz yerden. Çünkü bir şey göreceksiniz ondan. Bir nankörlük olabilir, bir e, terslik olabilir, bir, bir durum var. Ee, sonra da işte neden e, hak etmiyor, işte şöyle böyle demeyin. Sizsiniz eğer bunu oraya siz çıkarmışsınız. O orada değilmiş zaten. Biraz gözünüzde büyüttüğünüz birisi var. Öyle daha doğru. Evet, gözünüzde büyüttüğünüz birisi var. Bu kadın olabilir, erkek olabilir ya da sevdiğiniz kişi, eşiniz, arkadaşınız. Sanki gözünüzde büyütüyorsunuz. Fazla değer veriyorsunuz. Ya tamam, birine değer vermek harika ama sanki o değeri siz almıyorsunuz. Burada bir a, dengesizlik varmış gibi. O yüzden e, sonrasında bu kişiyle biraz pürüzler yaşayabilirsiniz. İşte e, ne bileyim karşılığını vermediği için belki de hani böyle ben sana değer veriyorum sen bana vermiyorsun falan gibi durumlar olabilir. Parayla ilgili küçük küçük para girişleri var. Bu para e, sevineceksiniz yani bu para girişine. Sürpriz bir şeyler de olabilir. E, ek bir şeyler daha doğrusu. Ona da sevineceksiniz. Toplu bir para geçecek elinize sevgili balıklar. Hamile haberi alıyorsunuz. Ee, evet, bir hamile birisi var. Ya siz e, yani böyle bir çocuğunuz yoksa hani böyle e, şeyseniz sizinle ilgili bir durum da olabilir. Veya böyle dışarıdan çok yakınlarınızdan birinin durumu da olabilir. Hamile birisi var. E, ya siz olabilirsiniz ya da siz balık erkeğisiniz, eşinizin böyle bir durumu var ve bunun e, haberini verebilir. Bir hamilelik durumu var. Burada sanki şey ama birazcık hani e, belki ol, çocuk olmuyordu, tedaviyle bir çocuk olabilir. Ya da ne bileyim işte daha önce kalınmıştır, problem yaşayıp kaybedilmiştir, tekrar olabilir. Sanki burada birazcık böyle riskli bir durum varmış gibi. En azından böyle bir şey yaşanmış olabilir. Veya bu çiftlerden biri istiyor, biri istemiyor olabilir. <laughs> Olabilir yani. Biri çok istekli değil, biri de istiyor olabilir.
Yani yeni evlisinizdir, böyle bir durum olabilir ya da değilseniz bile birisi çok da şey istekli değil gibi. Taşınıyorsunuz. Farklı bir ev var size. Farklı bir çatı. Bu çatı ama bakın e, bu bir e, bekarın evlenmesi, yuva kurması da olabilir. Bir çatı. Daha kendinizi iyi hissedeceğiniz. Yani mesela balık erkeği ya da kadınısınız, bekarsınız. Evinizde pek evinizde huzur yok, mutluluk yok, işte anlaşamıyorsunuz ailenizle ya da ne bileyim e, oraya hiç ait değilmişsiniz gibi. E, evlenip e, yuva kurduğunuz zaman daha böyle iyi hissedeceksiniz kendinizi. Balık burçlarına daha çok gerçekten güzel şeyler var bu dönemde. İşte e, çocuk, evlilik, e, böyle durumlar var. E, birazcık zorluk çekmişsiniz ama rahatlayacağınız zamanlar var e, ve çatı var. Burası bir ev ve e, bekarlar için evlilik bence. E, çünkü temiz yeni bir başlangıç veya işte ne bileyim e, evliyseniz de böyle bir ev hayaliniz varsa o gerçekleşebilir. Böyle daha güzel bir yerde, daha nezih bir yerde, daha böyle belki hani karmaşık, keşmekeş bir yerde yaşıyorsanız daha sakin, dingin, e, yeşilliği olan, denizi olan bir yerde olabilir. Yani yeni bir e, ev çıkmış, yeni bir çatı. Çok güzel. Dışarıda, evet, e, bu hani çok yakın değil ama çok uzak bir zaman da yok burada. Görünen bir şey var çünkü burada. Ee, bir hayaliniz belki böyle bir hayaliniz varsa gerçekleşecek. Çok güzel çıkmış. Yani şöyle olabilir. Dua ediyordunuz, istiyordunuz, ev bekarsınız. Evlenmek istiyorum, artık evleneyim, artık evleneyim e, diyordunuz. Bir ara böyle bıraktınız, saldınız. Dileğiniz gerçek olacak. Biriyle evleneceksiniz. Ya da işte ev istiyorum, taşınmak istiyorum, şöyle bir yer istiyorum, bir evim olsun istiyorum. Bırak, çok böyle bir yere böyle bir fokuslanmış olabilirsiniz. Bırakmış olabilirsiniz. O bıraktığınız dönemde ilerleyecek yani. Ee, ısrar ettiğiniz bir durum, e, ısrar etmişsiniz, bunu bir hırs haline getirmişsiniz, üzülmüşsünüz, birazcık böyle e, içselleştirmişsiniz, sıkılmışsınız, gerçekten sıkılmışsınız. Bırak ya işte olmayacak artık, ne yapayım, olursa da olur olmazsa deyip bıraktığınız anda bu e, dilekleriniz gerçekleşecek ve bu isteğiniz olacak inşallah. Böyle bir durum var. E, hamile olmak isteyenler, bebek isteyenler hamilelik haberi alabilir, hamile olabilir, ev isteyenler evle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yani hayatınızda yeni bir dönem var ve e, şey değişim e, ve dönüşüm zamanı sizler için.
Zaten doğum gününüzde. Ee, inşallah her şey gönlünüzce olsun. Ee, kalbinize göre versin Allah. Böyle bir e, şey, güzel hediyeler <laughs> olsun bu haberler isteyenler için. Böyle bir dönem var yani güzel. E, siz sanki böyle e, mesela bir ara e, daha önceki senelerde daha mutluymuşsunuz, daha işleriniz iyi gidiyormuş. Bir ara bir bocalama dönemine girmişsiniz. Şimdi o tekrar o mutlu olduğunuz zamanlar var ya, daha böyle rahat olduğunuz, en, en azından hani zorlanmadığınız, o zorlanmadığınız zamanı tekrar yaşayacaksınız. Yani şu anda sizde sanki böyle daha rahatlayacağınız zamanlar var önünüzde sevgili balıklar. Yani bu bu sene için de geçerli ee, ve zaten sizin zamanınız şu zamanlar. E, dileyin, isteyin, dua edin. E, güzel gelişmeler var. E, fikir olarak da de- gelişiyorsunuz ve değişiyorsunuz sevgili balıklar. Bazılarınız e, saçma sapan be- besleniyorsa buna dikkat etmeye başlayabilir. Belki mecbur kalacaksınız. Bazılarınız alışkanlıklarınız varsa bunu bırakmak isteyebilirsiniz. İşte zarar verebilir kullandığınız şeyler. Yani bazı şeyleri de böyle hmm, en azından o kafaya girebilirsiniz. Yani bu bana zarar veriyor. Yani bu benim işime yaramıyor ki ben bunu niye kullanıyorum falan diyebilirsiniz. Ee, en azından hani hayata geçirirsiniz. Devam edip etmeyeceğinizi bilemem ya da geçirip geçirmeyeceğinizi ama kafa olarak da değiş. Yani e, sağlık kadar önemli değilmiş hiçbir şey diyebilirsiniz mesela. Dışa dönükseniz a aile hayatı başkaymış, aile her şeymiş diyebilirsiniz. Yani birazcık böyle bir şeyler yaşamışsınız. Şimdi biraz ders almış olabilirsiniz. Ee, umarım hani bunu fikirde ve hayal fikirde evet e, size böyle bir fikir gelmiş ya da düşüncede buna girmiş olabilirsiniz ruh hali olarak da ama hayatınıza geçirebilirsiniz umarım. Ee, geçirseniz sizin için harika güzel gelişmeler var e, sevgili balıklar. E, güzel işte hamilelik, evlilik, nişan, e, nikah, ay pardon nişan, söz. Yani güzel, keyifli şeyler bunlar. İnşallah hepinizin ne dileği varsa o gerçekleşsin. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Doğum gününüz kutlu olsun.